Bu sezon gördüğü 5. sarı kart, bir de kırmızı kart var. Bu arada ceza sahası içinde gol geliyor. Vartaş Elazığspor golü buluyor. Ümit Tütünci topu ağlara gönderen isim. İşte pozisyon ön direkte. Murat Kalkan çok akıllı bir hareketle topu bıraktı. Kirayı geçen top. Rakibinden kurtuldu Ümit. Yatarak vurdu. Golünü attı. Takımını 1-0 öne geçirdi. Kupada Murat Kalkan'a çarptı. Son olarak ona çarptı görüştü hakemler. Korner kullanıldı. Ceza sahası, kafa vuruşu ve gol! Özgür İleri kafayı vuruyor. Göztepe beraberliği yakalıyor. Yine bir duran top. Bu kez Göztepe golü kaydediyor. 56. dakika Göztepe'nin golü Özgür İleri ile geldi. Ön libero pozisyonunda oynuyor Özgür. Pozisyonda çıktı ileriye. Uzun boyunun avantajını böyle kullandı. Savunma onu unuttu. Diğer isimleri savunurken o aradan çıktı, kafayı vurdu. Skoru 1-1'e getirdi Göztepe Özgür'le. Özgür İleri'nin golü. Bu sezon attığı ilk golü Özgür'ün. İlk yarının son 5 haftasında şans bulamamıştı. 4'ünde 18 kişilik kadroda yoktu. Bir isim de kulübede beklemişti. Bu maçta ilk 11'de şans verdi ona. Metin Diyadin ve golünü attı Özgür.